Kestirdikten sonra gözlerini asla hayvandan ayırmadan yana doğru ilerlemeye başlarlar.
Herkesin iyiliği için yapılacak tek şey var. Meral'i akıl hastanesine yazdırmak.
Fark edildiklerini hissederlerse
İki dakika iyi insan diye bakıyorsun. İki dakika sonra hakkında neler duyuyorsun.
Ben İsrail bağlantısını kuracağım. Tuncay gümrükten geçişleri halledecek. Nedim para koyacak. Sen de bu trafiği sağlayacaksın. Ve her şeyi gizli tutacaksın.
Cellat gülümsedi. Güçlü insanlara nasip olur Ömer Efendi.
Siz aklınızı yitirdiyseniz ben aklımı yitirmedim. Laz Ziya'nın karşısında duracak kadar delirmedim.
Bugüne kadar senden bir şeyler sakladığımı hiç düşündün mü?